Çekil kafana değer.
Evet. Hop hadi hadi hadi. Aa. Hadi Abdulhamid yaparsın sen. Hadi. Hadi. Yaparsın. Va olacaktı. Dur. Hadi şey Miraç Egemen'e ver. Egemen hiç yetiştiremiyor ki. Hiç yetiştire. Ee, sen hiç yemek yemiyor musun Egemen lan?
Ben çok yerim.
Hadi. Hadi Abdulhamid atacak bu se. Aa. Yine olmadı Abdulhamid. Ver Miraç'a ver. Miraç'a ver.
Ben de.
Evet. Hadi gelin hadi at. Hadi Miraç. Miraç da yetiştiremiyor. Hiç hiç ekmek yemiyor ki Miraç. Senin adın neydi lan?
Sefa.
Sefa. Sen Yozgat'ın neresindesin lan?
Vallahi e, vallahi bil, unuttum ya.
Unuttun mu?
Aklımdaydı da unuttum.
Aklındaydı unuttun.
Dur bir dakika. Oğlum atacağım tamam vallahi bir heyecandan.
Egemen. Egemen.
Ne? Ne? Hadi atıyorum.
Hadi. Hadi. Dur Sefa. Sefa yetiştirebilecek mi bakalım.
Evet hadi yetişti demiyor. Bak iyi.
Evet. Aa.
Yetişti demiyor.
Lan o kadar koştun lan.
Şimdi.
Evet Abdulhamid, Abdulhamid, Abdulhamid. Aa.
Ecem Kürt diyecekti be. Ben nasıl yapayım?
Yiğit Miraç ver. Yiğit Miraç.
Yok Egemen. Mini mini birler. Hadi Egemen. Hadi yetiştir bu sefer. Hadi bak yetiştirin.
Şuraya koy, şuraya koy.
Evet, e evet. Hadi Miraç yetiştirecektin az kalsın. Sıra Egemen'de, Egemen'de.